Rica ederim. Keser döner, sap döner, gün döner, hesap döner. Bir ipi yüzünden bize sövdü saydı ama bize söven bizdendir de bize sövdüren bizden değildir.
Sana yakışan da budur.
Hadi gidelim Can Polat. Bizim burada yapacak bir şeyimiz yok. Çocuklar bekler. Bakalım tetikte kimin parmağı var, horozda kimin parmağı var. Hadi. Yatırdığımız parayı daha yeni çıkardık.
Sence Şevko öldükten sonra kumarhanelerini kim aldı?
Kim kumarhane açmasına izin verdiyse onlar.
Ben de senin bu gizemli konuşmana hastayım.
Nasıl konuşmayayım Can Polat? Uçak savar işini kim yaptı? Mallar nereye gitti? Şevko'yu kim öldürdü? Seyfo'yu kim kaçırmaya kalktı? Avukat kızın kardeşi nerede? Al sana gizem. He.
Gizem de benden. Evet, Tuncay'ın burada ne işi var?
At izi it izine karıştı Can Polat. Bakalım deve izi bizi nereye götürecek?
Hoş bulduk Polat kardeş. Ya bir şey duydum. Doğru mu? Seyfo'yu vurmuşlar.
Doğru ama bir şey yok. İyileşecek.
İyi iyi. Seyfo'yu severim.
Biz de sizi ziyaret edecektik.
Hayırdır?
Hem bir bardak çayını içelim dedik, hem de yakın bir dostumuzun başında bir bela var. O konuyla ilgili görüşelim dedik.
Konu neymiş?
Abi senin Erdal? Bizim bir avukat arkadaş olmaz işler yapmış.
Erdal.
Avukatın kardeşini alıkoymuş, tehdit ediyormuş.
Kafayı mı yemiş bu oğlan?
Kafayı yemiş. Savcılıktan arıyorlar. Müşahede altına almak için.
Bir yanlışlık olmasın. Erdal'la yıllardır iş yaparım. Özelini bilmem ama temiz çocuk diyebilirim.